Evet dostlar, Lost Child demo şu anda bakacağımız, inceleyeceğimiz yeni bir korku oyunu. Ne diyor? Put on your headphones. Kulaklığınızı takın en iyi deneyim için diyor. Sikimizde mi? Sikimizde. Tabii korku oyunu hem yüksek sesle oynanır, yüksek sesle izlenir ve kulaklıkla oynanır, kulaklıkla izlenir. Continue diyelim. Bu ne lan? Türkçe dil desteği yok. Canı sağ olsun, hemen ses ayarlarına bakmam lazım. Sesler biraz fazla. Bunu amına koyayım. Bak hareketli menü görüyor musun? Bak menü hareketli. Güzel. Güzel. Bak bundan etkileniyorum. 69 yapayım mı? Gönderme olsun bilinçaltına. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun ya? Extreme oldu, extreme ayarlarda tabii ki de. Motion blur falan zaten yok. Başka da dokunabileceğim bir şey yok zaten. Ayarlarımız bu dostlar. Smooth kamera gerek yok. Off. Kamera sense düşür abi. Budur dostlar. Apply diyelim, back diyelim, new game diyelim ve başlayalım. Başlamadan korku yok. Selamun aleyküm. Sens çok hızlı. Profesyonel oyuncular düşük sensle oynarlar. Biliyorsunuz zaten. O yüzden iyice düşüreceğim. 0.3 iyidir. İyi değil mi? Gözüküyor her şey. Sıkıntı yok. Apartmanda başladık abi. Şimdi bak hikayeyi değerlendireceğiz. Görsel kaliteyi değerlendireceğiz. Jump scare'ları değerlendireceğiz. Atmosfer, ses falan bunların hepsini değerlendireceğiz, eleştireceğiz. Tamam bak FPS droplanıyor şu anda. Bir optimizasyon problemi var gibi. Ama genellikle bu oyunun başlangıcında yapar. Map'ler yükleniyordur. Bir load ediyordur arka planda. Bunlara tolerans gösteririz. Bunlarda sıkıntı yok. Ama görsel kalite şu anda iyi gibi gözüküyor. Bir başlayalım hele. Ne diyor? Use to interact with some object. Mouse'la interact edebilirmişim. Ama bu kapı açılmıyor. Aa, mouse'un orta tuşu amına koyarım senin orospu çocuğu. Bugün ilk defa dostlar huzurlarınızda terbiyemi asla bozmamak ve ilk defa küfürsüz bir yayın yapmak istiyorum. Sizlere layık olmak istiyorum. Elimden geldiğince. Delikten bakacağız. Oynamadık oyunu daha. Aha açıldı lan. <clears throat> Tamam, okey, tamam. Silent Hill PT'yi direkt anımsattı bana. Onu bir kere bir söyleyeyim en başta. Bu 5 ne? Yüzleri kapatmışlar. Bir aile tablosu. Saatlerimiz 09.59. Yine bir akıl sağlığı hapları, bilmem ne, sigaralar falan. Yine bir depresif, gene bir şizofrenik bir şey. Ortam, atmosfer, klasik ezberledik artık. <clears throat> Tamam. C vitamini kutusu yarım saattir yanlış kapı. Yok lan, bu kapıyı denemiştim. Açılmamıştı. Ben her şeye tıklıyorum.
<coughs> Abi Silent Hill PT bu ya. Anahtar alınmıyor. Şimdi yukarıya giden bir yol var, bir de aşağı giden bir yol var. Ben bir yukarıyı deneyeyim önce. Karanlık ama ışığımız yok bu arada. Şöyle geri geri yürüyelim. Tamam. Hiç çıkılmıyor. Tamam, devam ediyoruz. Işık. Al bak. Loop'tayız. Dedim ben sana. Ya anomali bulma oyunu ya da loop oyunu. Hikayeli loop oyunu. Al. Al işte. Buradaki resimler değişmiş bu arada. Kojima PT çıkarmış mıydı? Çıkarmadı. Oyun iptal oldu. Bak buradaki tablolar değişmiş galiba. Tren, bak ne diyelim biliyor musun? İki tane tren durak, durak ve tren diyelim. Durak var. Bebek, orman tablosu diyelim buna. 10 oldu saat. Burada kan mı? Amına koyarım senin piç. Orospu çocuğu. But you won't leave. Ama gidemeyeceksin diyor. Çıkamayacaksın diyor. Bana diyor. Ne diyor? But you won't leave. Ha. Aynı şey yazıyormuş. Gidemeyeceksin diyor bana. İzle bakayım, gidebiliyor muymuşum, gidemiyor muymuşum? Evet. Zoom yapacağız bir şeylere. Kanlı bir şey gördüğümüz zaman zoom yapacağız. Onu istiyor oyun. Devam ediyorum. Fotoğrafta kaç yazıyor acaba? 5. Hep geri gidiyoruz. Resimler aynı. Bu yazıyı zaten bulduk. Bunun gibi bir şeyler mi bulacağız acaba? Saat 10. Burada yine 5 yazıyor. Şu alarmı zoom yapalım. Alo?
Andrew, hi.
Hi.
Have you checked your schedule?
Takvimini kontrol ettin mi?
Hurry up and get ready.
Acele etme, hazırlan.
You have to host 4 birthday parties this month.
Doğum günü partisi varmış. Doğum günü partisine yetişmemiz lazımmış. Acaba neli pasta var? Bu ne? Kaset. Birinin fuhuş kasetini buldum. Evet, doğum günü partisi. 29'u takvim.
Şu yukarıya hep geçerken bakalım da belki burada bir şey görürüz. Valla korku oyunu diye girdik ama bakalım. Ne çıkacak? <clears throat> Daha henüz korkmadık. Aha müzik değişti, müzik değişti. Bak kasıyor, gördün mü? Bir şey, kesin bir şey olacak şimdi. Benim olabilir. Kesin bir şey olacak şimdi. Bak karanlık, gördün mü? Boku yedik. Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Dur. Aa, turuncu benim Lavin'e abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Mahcup ettin. Kendisi burada mı bilmiyorum. Selam vermişti aslında burada. Teşekkürlerimizi iletmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Kesene bereket. Eyvallah. Sağ ol, var ol. Aman okudum çocuğu. Allah Allah. Ne oldu lan? Olsun. Ben yine de çok teşekkür ediyorum sana. Kesene bereket. Sağ ol, var ol. Locum hoş geldin. Yayına girdim küfür. Küfür yok arkadaşlar. İlk defa hayatınızda ilk defa bu yayında küfür duymayacaksınız. Sizlere layık olmaya çalışacağım. İnşallah sizi hak ediyorumdur. Abi çok PT bu arada. Dikkat ettiniz mi? Bizi götümüzü elleyen kadın da çok PT'ye... Bak. Bak PT'den esinlenmiş oyun. Her yer kan bak. Durmayacağız. Dikkat edin.
Attention. Dear citizens, reports of missing children have surfaced again in the city.
Kayıp çocuk var diyor.
The latest incident occurred at the Lakaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male. Investigators urge everyone to remain vigilant.
Yanında erkek birisi varmış. Kayıp çocuk varmış. Bir istasyonda görülmüş en son. Kaç tamam kaç kaç. Bir tane kayıp çocuk adını söylediği istasyonda yanında birisiyle birlikte görülmüş en son. Acil diyor, araştırılması lazım diyor. Takip edilmesi lazım konunun. Don't stand still diyor. Sabit durma diyor asla. Sabit durursak ölürüz. Sabit durmayacağız. Tamam. Fena Değil gibi ha. Fena değil gibi.
Attention. Dear citizens.
Aynı şey.
Reports of missing children have surfaced again in the city. The latest incident occurred at the Kaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male.
Ya sus.
Investigators urge everyone to remain vigilant. Attention. Dear citizens. Reports of missing children have surfaced again in the city. The latest incident occurred at the Kaya railway station.
Ya tamam tamam. 14 oldu saat.
Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male. Investigators urge everyone to remain vigilant.
Çok ani dönme, tamam. Kocama bir demo yaptım, bütün korku <laughs> janrasına yön verdim. Gamepad'le oynuyormuşum gibi döneyim mi? Şöyle. Amacımız ne acaba? Ne yazıyor burada? I didn't want to. Ben istemedim diyor. They came to me on their own. Bana kendileri geldi diyor. Ben istemedim, bana onlar geldi diyor. I was like a father to them. Onlar için bir babaydım diyor. You're a coward. Korkaksın diyor. Siktir git köpek. Kim korkak amına koyayım? Yarrağa bak. Göt veren piç. Lavuğa bak ya. Bana korkak diyor. Sen ölmüşsün, ne konuşuyorsun lan daha? Partiye geç kaldık. <laughs> O ne lan? Biri var orada. Oy. Ayaklarını gördüm sadece. Children are too trusting. I was their friend. Çocuklar çok güveniyorlardı, ben onların arkadaşıydım diyor. Aha. Don't turn around. Arkanı dönme diyor. Döneceğim. Ne oldu lan? Amına koyayım. Fener'in kendine ayrı yok. Çok karanlık oyun ya bu arada. Bu ne oğlum?
Daha da karanlık yapsaymışım kanka, hiçbir şey görmeseymişiz. Ananı sikeyim, kapı kapandı. Bu ne oğlum? Ben feneri kapatmışım. <laughs> Ben mi almışım? Aptal olan benmişim. Aa, bir şey, kapı açılmış burada. Ne oluyor oğlum ya? Neyse. You're weak link mi? Weak link ne demek? Acil weak link. Weak link. Weak link ne demek olduğunu bilmiyorum. Tavanda mı? Gözükmüyor ki. Şu hareket ediyor. Oğlum sesler çok fazla değil mi ya? Ya sen ne diyorsun amına koyayım ya? Buradan gidilmiyor. Amına koyayım çocuğu. Sesler çok mu iyi? Şigaracığım hoş geldin. Nasılsın? Ne diyorsun ya? Oynadığınız için teşekkürler diyor. Weak link ne demekti ya? Ha, zayıfsın demek. Allah Allah. Dostlar oyun bu şekildeydi. Ama ben bir bok anlamadım ki. Hiçbir bok anlamadım. Telefon cici mi? Neyse yani <laughs> anlayan varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben bir bok anlamadım şahsen. Ama böyle bir oyunmuş. Lost Child oyunun ismi. Denemek isterseniz Steam sayfasında şu anda demosu mevcut. Siz de <laughs> indirip kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Benim oynayışımı beğenmemiş olabilirsiniz. Veya kendiniz başka şekilde oynayabilirsiniz. Bakabilirsiniz, bu şekildeydi yani. Başka oyunlarda görüşene kadar kendinize bakın, hoşçakalın.